Habeş memleketinde. Vaktiyle yalnız başıma Habeş memleketine gitmiştim. Gönlüm dünya gamından azadeydi. Hayatımdan memnundum. Yolda yüksek bir bina gördüm. İçinde zincire vurulmuş birkaç zavallı vardı. Hemen yol hazırlığını yaptım ve kafesten kaçan kuş gibi çöl yolunu tuttum. Biri, bu mahpuslar gece hırsızlarıdır, öğüt dinlemezler, hakkı tanımazlar dedi. İsterse şahne bütün dünya halkını yakalasın. Sen kimseye zulmetmedikten sonra gam yemezsin. İyi tanınan insanı kimse tutuklamaz. Allah'tan korkuyorsan emirden korkma. İşin içine hile karıştırmayan bir amil, divandakiler beni azlederler diye kuşkulanmaz. Lakin iffetinin altında hile saklayanın hesap verirken dili tutulur. İşimi yollu yolunca yaparsam kötü fikirli düşmandan endişe etmem. Eğer kul, kul gibi çalışırsa sahibi onu hoş tutar. Fakat kullukta ihmal gösterirse silahdarlıktan katırcılığa düşer. Çalış ki meleklerden daha ileri geçesin. Geri kaldığın takdirde yırtıcı hayvanlardan daha alçak olursun.